Merhaba. Sevdiğiniz kişi sizden bu hikayedeki gibi bir istekte bulunsa siz ne yapardınız? Karar vermeden önce lütfen tüm hikayeyi dinleyin. Louisa Clark, küçük bir kasabada yaşayan neşeli ve umut dolu genç bir kadındır. İşini kaybettikten sonra geçimini sağlamak için yeni bir iş aramaya başlar. Kader onu tekerlekli sandalyeye mahkum, yakışıklı ve zengin Will Traynor'un bakıcısı olmaya yönlendirir. Will yaşadığı büyük bir kazadan sonra hayatın acı gerçekleriyle yüzleşmiş, neşesi yerini umutsuzluk ve karamsarlığa bırakmıştır. Louisa, Will'in karamsarlığını kırmak için her gün küçük sürprizler yapar, eski anılarını hatırlatır ve ona yeniden hayata tutunma umudu aşılamaya çalışır. Zamanla aralarında derin, sarsılmaz bir bağ oluşur. Bu bağ ikisinin de yüreğini ısıtır ve aşka dönüşür. Ancak Will içindeki bulunduğu fiziksel ve duygusal acılarla yaşamaya devam edemeyeceğine karar verir. Ötenazi olacaktır. Louisa bunu kabullenemez. Bununla birlikte Will'in ailesi bu karara saygı duyar ve Louisa'nın da süreçte yanlarında olmasını isterler. Ancak Louisa bu isteği de kabul etmez. Will'in isteği üzerine İsviçre'deki özel bir klinikte ötenazi uygulanır. Will'in ayrılığı sonrası Louisa son saatlerinde Will'in yanında olmadığı için çok üzülür.